Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Cry'ın çıkardığı oyunu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Aşağıya verdiğim linke gidiyorsunuz. Buradan isterseniz hesap açın. Ben açtım bir tane. Buradan da olan I understand me. Şuraya tıklıyorsunuz. Bunu tıklıyorsunuz. Bu oyun iniyor. Ben indirdiğim için iptal edeceğim. Google'la bir alakamız kalmadı. İndirilenlere geliyorsunuz. Buraya bas bas bas. Burayı açıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Cryx'e dedikten sonra birazcık bekleyince oyununuz açılacaktır. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi okeyli de. Artık tamamdır, bekleyeceksiniz biraz. Oyun gelsin. Gelirim. Hatta geldi lan. Oyun seslerini kıstım. <laughs> Ben şimdilik kıstım. Birazdan oynayacağım. Bölümler gördüğünüz gibi bir iki. Karikatür tarzı birazcık da gameplay yapalım. Bir gün mutlu bir çift Fikri ve Crane Crane mutlu çift mutlu Fikri'nin kaçırmasıyla da haber var. Ne olursa olsun seni bulacağım. Fikri dedi Cry. Fikri'yi bulmak adına uzun ve zorlu bir yolculuğa çıktı. Ve oyunumuz başlıyor. Bunlarla hareket ediyorsunuz, zıplıyorsunuz. Dash, Q, uzun zıplama, A N, ha, eşya seçiyorsun. V kullan. Abi üst tuşuyla şey yapmaya çalışıyorum, dur.
Abi neyle uzun zıplama yapıyorduk? Okey. Ben bunların hepsini zaten aklımda tutayım. Ultra zekalı bir insan olarak göreceğim kendimi. Geber. Aa, kereviz çıktı. Kereviz ne işe yarıyor lan? Şunu öldürmem gerekiyor büyük ihtimal. Ha, önce sen. Gel. Gel gel gel. Bu arada Cry kuyrukla öldürüyor lan adamları. İyi. Ha, ben bunu nasıl öldüreceğim? Dur, hayır, dur dur dur. Ben bunu nasıl öldüreceğim? D, F. Kullansana. Enter, enter. G, G, R. Tüm tuşlara basıyorum şu anda. Kullan şunu. Kullansana. Eh, kullan. Abi benim buna vurmam lazım değil mi? Abi hiç oynayamıyorum şu anda. Oğlum hayır bak. Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Abi Space'de yukarı tuşunu karıştırıyorum sürekli. Hayır. Abi Mario tarzı bir oyun. Sevdim, sevdim. Abi ben bunu neyle vuracağım? Uçan tekme mi atacağım ben buna yani? Buraları okuduk zaten, biliyoruz. Ben buna uçan tekme mi atmam gerekiyor herhalde. Yani. İyi. Abi yok. Heh. Heh. Bura nere lan?
<laughs> Niye böyle bir yer yaparsın? <laughs> Allah. Hacca gideceğim. Oğlum ben yapamıyorum burayı. Ciddi misin sen? Sen ciddi olamazsın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.